bin soru ya. 15 bin lira ödüldü. Soru sesli. Dinliyoruz önce. Her gece anlayan bir seyirci vardır. Yoksa ben varım. Kitabı da dedim anlayacak, okuyacak Biz okuyucu vardır. Yoksa gene ben varım. Herkesten çok sevgi, çok saygı gördüm. Çok teşekkür ediyorum. bir konuşma geçtiğimiz günlerde kaybettiğimiz tiyatro dünyasının duayenlerinden olan hangi oyuncuya aittir? A. Macide Tanır B. Nedret Güvenç C. Suna Pekuysal D. Yıldız Kenter Yaptısız yapamayacağım, yaşayamayacağım dedim. Çünkü öyle zannediyordum ben. Tiyatrosuz yaşayamam. Ama şimdi zaten yaşıyor muyum? Hayır. Yani Maci'yi bedenini sürüklüyorum o kadar. Çünkü ne kadar çok acı çektiğimi zaten hem anlatmak istemem. Yarı yarıya Joker, hem de joker hakkımı kullanmak istedim. istiyorum. Emin olamıyorum. Çünkü. Yarı yarıya Joker hakkını kullanıyor yarışmacımız ve yanlış iki cevap seçimi çıkıyor. Şöyle kapının önünde bırakamadım işte dediğim gibi. 24 saat onlarla beraberdim. Her gece anlayan bir seyirci vardır yoksa ben var. Kitabı da dedim anlayacak, okuyacak biz okuyucu vardır. Yoksa gene ben var. Herkesten çok sevgi, çok saygı gördüm. Çok teşekkür ediyorum. Tiyatrosuz yapamayacağım, yaşayamayacağım dedim. Şöyle ben çekilmek evet, istiyorum ben. Kenan Bey. Ben son yapman, kararım. Yani. Son kararım değil mi? Ben de seyircilerimizden sizden ben de inanamadım. özür dileyerek ve değerli seyircilerimizden de özür dileyerek biraz şahsi olacak ama birkaç cümle söylemek istiyorum. Eğer ben bugün tiyatrocuysam, bu yaşıma kadar da mesleğime devam ediyorsam, bir Anadolu'dan gelmiş garip tiyatro meraklısı bir çocuğa el verip, ona göz kulak olup, onun bugüne gelmesini sağlayan bir ustamdı benim Macide Macide tanır ama emin olamadım evet. Ama... Keşke söyleseydim. Onun cenazesine katılamadım çünkü o sırada Elazığ'da bir oyunla turnedeydim. Bu sonu çıkacağını da bilmiyordum doğrusu biraz. <laughs> yani ne derler ona etki etti bana. Ona şükran borçluyum ama şöyle bir şey var çok büyük bir tiyatrocuydu. Yani bence gelmiş geçmiş en büyük tiyatro sanatçılarından biriydi diyeyim. Başkalarına hani başka türlü düşünmesine meydan vermemek için. Özellikle bendeki emeği için kendisine şükran borçluyum. Burada sizin ve seyircilerimizin önünde bir Neruda'nın bir şiir var. Yani onu toprak onu toprağın kucağına verdik ama diyordu ki Neruda şiirinde sen ölürsen ben ölmezsem ben ölürsem sen ölmezsen sakın yüz vermeyelim acıya hiçbir şey hayatımız kadar ya da aşkımız kadar büyük değil. Macit Tanır'ı kaybettik ama Macit Tanır en azından benim gibilerin gözünde, kalbinde, ruhunda, zihninde yaşamaya devam ediyor. Bu kadar. Teşekkür ederim efendim. 7500 lira kazandınız. Ben teşekkür ediyorum. Çok mersi. Kim milyoner olmak ister? en çok seyredilen, en çok kazandıran bilgi kültürü yarışması. Bugün burada sona erdi değerli seyircilerimiz. Bir sonraki programda yeniden buluşmak, görüşmek üzere. Hoşçakalın, sağlıklı kalın. <laughs> Son kararları hep mutluluklar sizlere. Sağ olun. <laughs>